Değerli arkadaşlar, hepinize tekrar merhabalar. Yeni bir çalışmayla karşınızdayım. Genel kültür videolarımız devam ediyor. Bu videoda olimpiyatlara bakacağız. Özellikle yaz olimpiyatlarında Türk sporcularımız hangi başarılara imza atmışlar, onlara bakacağız. Soru cevap şeklinde hemen başlayalım. Latince Citius, Altius, Fortius kelimelerinden oluşan olimpiyatların sloganı ne anlama gelmektedir? Sloganı. Bu slogan daha hızlı, daha yüksek, daha güçlü anlamlarına gelmektedir. Bir başka anlamda en önemlisi kazanmak değil katılmaktır şeklinde ifade edilmektedir. Günümüzde yapılan modern olimpiyat oyunlarının kökeni nereye dayanmaktadır? Bugünkü modern olimpiyat oyunlarının kökeni Antik Yunan'da yapılan şenliklere dayanmaktadır. İlk olimpiyatlar eski Yunan'da Tanrı Zeus adına yapılan şenliklerdir. Bir olimpik sporun en az kaç ülkede oynanıyor olması gerekmektedir? Evet, bir branşın olimpik spor olabilmesi için en az yirmi beş ülkede oynanıyor olması gerekmektedir. Modern olimpiyat oyunlarının kurucusu kimdir? Bu isim modern olimpiyat oyunlarının kurucusu Fransız pedagog, tarihçi ve sporcu olan Pierre de Coubertin'dir arkadaşlar. Uluslararası Olimpiyat Komitesi merkezi nerededir? Bu komitenin merkezi İsviçre'nin Lozan şehrinde bulunmaktadır. İlk modern olimpiyatlar hangi yıl nerede gerçekleştirilmiştir? İlk modern olimpiyatlar bin sekiz yüz doksan altı yılında Atina'da gerçekleştirilmiştir. Olimpiyat bayrağının ilk kez göndere çekilmesi, olimpik yeminin ilk kez yapılması ve ilk kez barış güvercinlerinin bırakılması hangi olimpiyat oyunlarında gerçekleşmiştir? Bu üçü de bin dokuz yüz yirmi Berlin Olimpiyatlarında gerçekleşmiştir. Yaz olimpiyatlarına en çok ev sahipliği yapan ülke neresidir? Biliyorsunuz olimpiyat oyunları ülke isimleriyle değil şehir isimleriyle anılmaktadır. Ülkeler değil şehirler ev sahipliği yapmaktadır olimpiyat oyunlarına. Bu anlamda en çok Amerika'da düzenlenmiş olimpiyat oyunları bin dokuz yüz dört Saint Louis, otuz ikide Los Angeles, seksen dörtte yine Los Angeles ve doksan altıda Atlanta şehrinde olmak üzere, şehirlerinde olmak üzere dört kez ev sahipliği yapmış Amerika Birleşik Devletleri yaz olimpiyat oyunlarına.
iki bin dörtte yaz olimpiyat oyunları hangi şehirde düzenlenecektir? Evet, önümüzde iki bin yirmi dört yaz olimpiyatları var. Bu olimpiyatlar Paris'te düzenlenecek. Daha önce bin dokuz yüz ve iki bin, bin dokuz yüz yirmi dört olimpiyatlarına ev sahipliği yapmış olan Paris üçüncü kez yaz oyun, olimpiyat oyunlarına ev sahipliği yapacak. iki bin yirmi dört olimpik programa eklenen yeni branşlar nelerdir? Zaman zaman olimpik programa yeni branşlar ekleniyor. iki bin yirmi dört içinde olimpik programa breakdance, dalga sörfü, kaykay ve spor tırmanış branşları eklenmiş durumda. Olimpiyat bayrağına bakalım. Olimpiyat bayrağının zemini ne renktir? Olimpiyat bayrağının zemini beyaz renktedir. Kaç halka vardır olimpiyat bayrağında? beş halkadan oluşuyor. beş farklı renkte. Olimpiyat bayrağındaki kırmızı halka hangi kıtayı temsil etmektedir? Kırmızı renk, kırmızı halka Avustralya'yı temsil etmektedir. Şöyle bayrağı görelim. Gördüğünüz gibi üç üstte iki altta halkadan oluşuyor. beş farklı renk. Mavi Avrupa'yı, siyah Afrika'yı, kırmızı Avustralya'yı, sarı Asya'yı ve yeşil de Amerika'yı temsil etmekte. Şimdi o yaz olimpiyatlarında Türk sporcuların başarılarına bir bakalım ilklere. Osmanlı Devleti ilk kez özel bir davetle hangi olimpiyat oyunlarına sporcu göndermiştir? Evet, özel davetle Osmanlı Devleti ilk kez bin dokuz yüz sekiz Londra Olimpiyatlarına sporcu göndermiştir. Peki bu bin dokuz yüz sekiz Londra Olimpiyatlarına katılarak Osmanlı Devleti'ni temsil eden ilk sporcu kimdir? Çünkü bir tane sporcuyla katılıyoruz. Bu sporcu da Aleko Mulos'tur arkadaşlar. bin dokuz yüz sekiz Londra Olimpiyatlarında jimnastik alanında Osmanlı Devleti'ni temsil ediyor. elli bir sporcunun yeri ve puanı saptanamadığı için Mulos'un Londra Olimpiyatlarında kaçıncı olduğu da bilinmiyor. Türkiye'nin en çok sayıda madalyayı en fazla spor dalında kazandığı olimpiyat oyunları hangisidir? Hatırlayın, yakın tarihten iki bin yirmi Tokyo Olimpiyatlarında en fazla spor dalında en fazla sayıda madalyayı kazandı Türkiye. on üç madalya kazandı.
Osmanlı Olimpiyat Cemiyeti tarafından olimpiyat oyunlarına yollanan ilk atletler kimlerdir? Evet, Osmanlı Olimpiyat Cemiyeti tarafından yollanan ilk atletler Vahram Haret Papazyan ve Mıgırdiç Mıgıryan arkadaşlar. bin dokuz yüz on iki Stockholm Olimpiyatlarına gönderiliyor Osmanlı Olimpiyat Cemiyeti tarafından bu iki atlet. Olimpiyat Onur Kütüğü'ne adını, adını yazdıran ilk Osmanlı sporcusu kimdir? Şu gönderilen iki sporcudan Mıgırdıç Mıgıryan. Yedinci olarak Olimpiyat Onur Kütüğü'ne adını yazdıran ilk Osmanlı sporcusu oluyor. Ve Türkiye Cumhuriyeti kuruluyor. Türkiye Cumhuriyeti Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nce ilk kez hangi olimpiyat oyunlarına resmen davet edilmiştir? bin dokuz yüz yirmi üçte kurulduktan sonra hemen peşinden bin dokuz yüz yirmi dört Paris Olimpiyat Oyunlarına Türkiye Cumhuriyeti Devleti davet ediliyor resmen. Türkiye'ye ilk olimpiyat madalyasını kazandıran, ayrıca iki olimpiyatta da madalya alan ilk Türk sporcu kimdir? Hem ilk olimpiyat madalyası kazandırıyor hem de iki olimpiyatta da madalya alan ilk Türk sporcu oluyor. Bu isim Ahmet Kireççi'dir arkadaşlar. Mersinli lakaplı Ahmet Kireççi. Berlin bin dokuz yüz otuz altıda e, ve bin dokuz yüz kırk sekiz Londra'da altın madalya alıyor. Atatürk'ün kutlama telgrafında kendin küçüksün ama memleket için önemli bir iş yaptın. Artık adın Türk spor tarihine geçti. Çok yaşa dediği olimpiyat şampiyonu olan ilk Türk güreşçi kimdir? Arkadaşlar, olimpiyat tarihinde şampiyon olan ilk Türk güreşçi Yaşar Erkan'dır. Atatürk de bu şekilde bir telgraf çekmiştir. bin dokuz yüz otuz altıda Berlin Greco-Romen'de Yaşar Erkan şampiyon olmuştur. Aynı şampiyonada yaz, e, Berlin Olimpiyatlarında Ahmet Kireççi ilk madalyayı kazanıyor. Yaşar Erkan da şampiyon olan ilk güreşçi oluyor. Olimpiyatlara katılan ilk kadın sporcularımız kimlerdir? Olimpiyatlara Suat Fergeri Aşeni ile Halet Çambel ilk kadın sporcularımız olarak katılmışlardır bin dokuz yüz otuz altı Berlin Olimpiyatlarına.
bin dokuz yüz kırk sekiz Londra Olimpiyatlarında elli yedi kiloda tüm rakiplerini yenerek şampiyon olan ve The Terrible Turco, Korkunç Türk lakabıyla anılan güreşçimiz kimdir? Evet, tüm rakiplerini yenerek bin dokuz yüz kırk sekiz Londra Olimpiyatlarında Korkunç Türk lakabı alan bu güreşçimiz Nasuh Akar'dır. Yine bin dokuz yüz kırk sekiz Londra Olimpiyatlarında atletizmde, şöyle belirtelim, olimpiyat madalyası kazanan ilk sporcu kim olmuştur? Atletizmde ilk madalyayı Ruhi Sarıalp. Evet, üç adım atlamada Ruhi Sarıalp bronz madalyayla atletizmde ilk madalyayı kazandırmıştır bin dokuz yüz kırk sekiz Londra Olimpiyatlarında. Güreşte ilk Avrupa şampiyonumuzdur. bin dokuz yüz kırk sekiz Londra Olimpiyatlarında serbest stilde olimpiyat şampiyonu olmuştur. Güreşi bıraktıktan sonra iş hayatına atılmış, Türkiye'nin sayılı vergi rekortmenleri arasına girmiştir. Yaz, yaptığı hayırlar ve hizmetler nedeniyle ikinci Cumhurbaşkanı İsmet İnönü, altıncı Cumhurbaşkanı Fahri Korutürk ve dokuzuncu Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel tarafından Üstün Hizmet Madalyası ile ödüllendirilen tek sporcu olmuştur. Yukarıda sözü edilen güreşçi kimdir? Fotoğrafta gördüğümüz bu güreşçi Gazanfer Bilge'dir. E, ayrıca bin dokuz yüz kırk altı Londra'da altmış iki kiloda ilk Avrupa şampiyonu güreşçimizdir. Şöyle de bir ekstra bilgimiz var. Dünya Fair Play Onur Ödülünü de layık görülmüştür iki bin dört yılında. Gazanfer Bilge. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Oslo'da yapılan Avrupa Şampiyonası'nda kaybettiği bir oyun dışında bin dokuz yüz kırk sekiz Londra Olimpiyatları dahil katıldığı tüm turnuva ve şampiyonalarda tüm rakiplerini yenerek şampiyon olan güreşçi kimdir? Sadece bir oyun kaybediyor. Katıldığı turnuva ve şampiyonalarda diğer oyunların hepsini kazanarak şampiyon oluyor. Bu güreşçimiz Yaşar Doğu'dur. Türk güreşinin babası olarak da anılır. Daha sonra yaptığı, öğrenciler için yaptığı çalışmalardan dolayı detayları okuyabilirsiniz. Yaşar Doğu diyoruz. Sadece bir oyun kaybetmiş güreşçimiz. Bir de şurada ek bilgimiz var, ilgimi çekmişti arkadaşlar. bin dokuz yüz elli bir yılında Dünya Güreş Şampiyonası Helsinki'de yapılıyor. Buraya giden takımdan şu güreşçilerimizin tamamı şampiyon olarak dönüyorlar. Büyük bir başarı olarak tarihe geçiyor.
Melbourne bin dokuz yüz elli altıda altın, Roma bin dokuz yüz altmışta serbestte gümüş, Tokyo altmış dörtte serbestte bronz madalya alarak Türk güreş tarihinde üç olimpiyat madalyalı tek sporcu olan isim kimdir? Evet, üç olimpiyat madalyalı güreşçimiz Hamit Kaplan'dır arkadaşlar. Greco-Romen'de çifte olimpiyat şampiyonu unvanlı ilk güreşçimiz kimdir? Evet, yine güreşte, Greco-Romen'de ama iki şampiyonluğu olan ilk güreşçimiz Mithat Bayrak'tır. bin dokuz yüz elli altı Melbourne ve bin dokuz yüz altmış Roma olimpiyatlarında üst üste şampiyon olmuştur Greco-Romen'de. Peki serbestte bu isim kimdir? Yine iki şampiyonluğu olan üst üste bu isim de Mustafa Dağıstanlı'dır. Aynen o da Mithat Bayrak gibi bin dokuz yüz elli altı Melbourne ve bin dokuz yüz altmış Roma'da serbest stilde üst üste iki şampiyonluk kazanmıştır. İki isim de iki şampiyonluk kazanıyor üst üste. Mithat Bayrak Greco-Romen'de, Mustafa Dağıstanlı serbest güreşte. Mexico City bin dokuz yüz altmış sekiz Olimpiyat oyunlarında serbest güreşte otuz yedi yaşında olimpiyat şampiyonu olma başarısını gösteren ve dönerek çok hızlı dalma, göğüs çaprazı, koltuk altı ve çipe gibi kendine özgü teknikleriyle aynı yıl FILA tarafından dünyanın en teknik güreşçisi ilan edilen isim kimdir? Bu isim Mahmut Atalay'dır. bin dokuz yüz seksen dört yaz olimpiyatlarında mücadele ettiği elli bir kilo sinek siklette bronz madalya kazanarak boks dalında Türkiye'ye olimpiyat tarihindeki ilk madalyayı kazandıran isim kimdir? Evet, boks dalında ilk madalya Eyüp Can'dan gelmiştir bin dokuz yüz seksen dört Los Angeles Olimpiyatlarında. Dünya ve olimpiyat rekorlarıyla üst üste üç kez olimpiyat şampiyonu olan ilk haltercimiz kimdir? İlk biliyorsunuz bin dokuz yüz seksen sekiz Seul Olimpiyatları dediğimizde aklımıza gelecek bu isim Naim Süleymanoğlu'dur. bin dokuz yüz seksen sekiz Seul, doksan iki Barcelona ve doksan altı Atlanta'da dünya ve olimpiyat rekorlarıyla üst üste üç kez halterde şampiyon olmuştur Naim Süleymanoğlu. Ağırlığının on katı kaldırdığı ifade edilir. Cep Herkülü lakabıyla da anılır. Ayrıca Time dergisine de kapak olmuştur bin dokuz yüz seksen sekiz yılında.
Diğer sorumuza bakalım yirmi. Olimpiyatlarda madalya alan ilk kadın sporcumuz kimdir? Evet, olimpiyatlarda madalya alan ilk kadın sporcumuz Hülya Şenyurt. bin dokuz yüz doksan iki Barcelona Olimpiyatlarında judoda bronz madalya kazanıyor ve olimpiyat tarihinde madalya alan ilk kadın sporcumuz olarak kayıtlara geçiyor Hülya Şenyurt. bin dokuz yüz doksan iki yılındaki olimpiyat oyunlarında kazandığı altın madalyayla Türkiye'ye güreşte yirmi dört yıl aradan sonra ilk altın madalya kazandıran sporcumuz, güreşçimiz kimdir? Bu da Mehmet Akif Pirim'dir. yirmi dört yıl sonra ilk altın madalyayı kazanmasıyla o zamanlar bayağı prim yapmıştı Mehmet Akif Pirim. Dünya, Avrupa, Akdeniz oyunları ve Balkan şampiyonu sıfatlarıyla Atlanta'da mindere çıkan, dünya güreş literatürüne Türk tankı diye yazdıran adını yüz otuz kilo serbest güreşçimiz yirmi sekiz yıl aradan sonra Türkiye'ye serbest güreşte olimpiyat altın madalyası kazandırırken minderi öperek güreşi bıraktığını açıkladı. Yukarıda söz edilen sporcumuz kimdir? Atlanta Olimpiyatlarında güreşi bıraktığını açıklayan bu sporcumuz Mahmut Demir'dir. Yine Türk tankı olarak anılıyor. Mahmut Demir'in de bir ünvanı var. Bunu da altını çizelim. Atlanta bin dokuz yüz doksan altı, Sydney iki bin ve Atina iki bin dört olimpiyatlarında üst üste üç kez şampiyon olan Dinamo lakaplı haltercimiz kimdir? Naim Süleymanoğlu'ndan sonra üç üst, üst üste üç kez şampiyon olan bu Dinamo lakaplı haltercimiz resimde gördüğümüz Halil Mutlu'dur arkadaşlar. doksan altı Atlanta, iki bin Sydney, iki bin dört Atina olimpiyatlarında halterde şampiyon olmuştur. bin dokuz yüz doksan altı Atlanta ve iki bin Sydney olimpiyatlarında olmak üzere iki kez altın madalya kazandı. Sydney iki binde ikinci olimpiyat şampiyonluğunu kazanan güreşçi, üst üste olimpiyat şampiyonluğunu kazanan üçüncü güreşçimiz oldu. Diğerleri Mithat Bayrak ve Mustafa Dağıstanlı'dır. Daha on yedi yaşında Greco-Romen'de dünya şampiyonu olarak asrın güreşçisi unvanını aldı. iki olimpiyat, üç dünya, sekiz de Avrupa şampiyonluğu bulunan sporcuya hekimler biyonik insan yakıştırması yaptı. Bu parçada söz edilen güreşçimiz kimdir? Bu güreşçimiz fotoğrafta gördüğümüz Hamza Yerlikaya'dır.
Olimpiyatlarda rekorlarla altın madalya kazanan ilk Türk kadın sporcu kimdir? Madalya kazanan ilk kadın sporcu Hülya Şenyurt'tu. Hatırlayın, judoda bronz kazanmıştı. Ama olimpiyatlarda hem de rekorlarla altın madalya kazanan, şampiyon olan ilk Türk kadın haltercimiz Nurcan Taylan olmuştur Atina iki bin dört olimpiyatlarında. Yine iki bin dört Atina olimpiyatlarında on yedi yaşında kazandığı gümüş madalya ile bu başarıyı elde eden en genç Türk sporcu unvanını alan, etkileyici başarısından ötürü dövüşçü Bıdık olarak anılan sporcumuz kimdir? Gümüş madalya almış ama bu başarıyı elde eden en genç Türk sporcu unvanını almış. Dövüşçü Bıdık lakabıyla anılan bu sporcumuz Atagün Yalçınkaya. Boksta alıyor bu başarıyı. Hatta etkili kroşelerinden dolayı Atagüm de deniyor. Atina iki bin yirmi dörtte yine on dokuz yaşında oyunlar tarihinin en genç altın madalya alan haltercisi ünvanını alırken koparma ve toplamda olimpiyat rekorlarını da yineleyen, yenileyen sporcumuz kimdir? Bu sporcumuz da Taner Sağır'dır arkadaşlar. Oyunlar tarihinin en genç altın madalya alan haltercisi Taner Sağır. elli yedi kiloda tekvando altını çizdik. Yeni bir branştayız. Tekvando müsabakasına girip tarihimizin tekvandoda madalya kazanan ilk sporcusu olmayı başaran isim kimdir? Tekvandoda ilk madalyayı Hamide Tosun iki bin Sydney Olimpiyatlarında kazanmıştır. Bronz madalya. Judo tarihimizin ilk olimpiyat altın madalyasını ülkemize getiren sporcu Hüseyin Özkan'dır. Yine iki bin Sydney Olimpiyatlarında judo tarihimizin ilk olimpiyat şampiyonluğu Hüseyin Özkan olmuştur. Paralel aletinde kazandığı bronz madalya ile olimpiyat tarihimizdeki ilk jimnastik madalyamızı elde eden isim Ferhat Arıcan'dır. O da Tokyo iki bin yirmide bu başarıyı elde etmiş, ilk jimnastik madalyamızı kazanmıştır. İki kez üst üste olimpiyatlarda madalya kazanan ilk kadın sporcumuz. Bakın, daha önce madalya kazanan, ilk kazanan, ilk şampiyon olan dedik. Ama iki kez üst üste olimpiyatlarda maza-, madalya kazanan ilk kadın sporcumuz Nur Tatar arkadaşlar iki bin on iki Londra ve iki bin on altı Rio Olimpiyatlarında tekvandoda ilkinde gümüş, diğerinde de bronz kazanarak üst üste olimpiyatlarda madalya kazanan ilk kadın sporcu olmuştur Nur Tatar. Kadınlar güreşteki ilk olimpiyat madalyamız Yasemin Adar Yiğit'le gelmiştir. Avrupa ve Dünya şampiyon, şampiyonalarında güncel bilgilerde de adını sıkça duyduğumuz Yasemin Adar Yiğit, olimpiyatlarda da güreşte madalya getiren ilk kadın sporcumuz olmuştur. Gümüş madalya elde ederek kadınlar bokstaki ilk olimpiyat madalyamızı kazanan isim Buse Naz Çakıroğlu olmuştur. Tokyo iki bin yirmi olimpiyatlarında Buse Naz Çakıroğlu kadınlar bokstaki gümüş madalyayla ilk bokstaki madalya kazanan ilk kadın olmuştur. Aynı şampiyona, e, oyunlarda Tokyo iki bin olimpiyat oyunlarında, iki bin yirmi olimpiyat oyunlarında Buse Naz Sürmeneli de ilk şampiyon olan boksörümüz olmuştur olimpiyat oyunlarında. İlk madalyayı Buse Naz Çakıroğlu alıyor. Gümüş madalya iki bin yirmi Tokyo Olimpiyatlarında Buse Naz Sürmeneli de şampiyon olan ilk kadın boksörümüz oluyor. Ve son olarak Tokyo iki bin yirmi olimpiyatlarını hatırlıyoruz. Taze bilgilerimiz, olimpiyat tarihimizdeki ilk okçuluk madalyasını kazanan, şampiyon olan sporcumuz da Mete Gazoz diyoruz. Böylece videomuzu tamamladık arkadaşlar. Yeni çalışmalarımız olacak. Bekleriz. Yorum ve önerileriniz de bizim için değerlidir. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.